Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık ev ekmeği tarifi vereceğim. Ekmek için gerekli olan malzemeler: bir buçuk bardak su, dört bardak un, bir kaşık şeker, bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı kuru maya. Öncelikle ılık suyumuzu kabımıza alıyoruz. Şekerimizi ilave ediyoruz. Ardından bir kaşık kuru mayamızı ve karıştırmaya başlıyoruz. Evet, mayamız şekerle birlikte iyice karıştıktan sonra dört bardak unumuzun birinci bardağını döküyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. İkinci bardak unumuzu da katıyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Ve dördüncü son unumuzu da kattık. Yoğurma işlemine devam ediyoruz. Sizin un ölçüleriniz değişebilir. Dediğim gibi unun markasına göre, kalitesine göre ölçüsü de değişebiliyor. Her zaman olduğu gibi ekmek hamurumuz yine elimize yapışacak şekilde kıvamda olması gerekiyor. Yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. İstediğimiz kıvama geldi. Yine hafif ele yapışacak şekilde bir hamur elde ettik. Şimdi bu hamuru bir saat kadar dinlenmeye bırakıyoruz ki mayası gelsin. Hamurumuzun mayası geldi ve şimdi şekil verip tepsiye alacağız. Öncelikle Tezgahımızı unluyoruz. Evet, hamurumuzu aldık. Şimdi hamurumuzdan bezeler elde edeceğiz. Ekmeğinize dilediğiniz şekli verebilirsiniz. İster somun ekmek şeklinde, ister köy ekmeği şeklinde, dilerseniz çiçek ekmek olarak. Tepsimize biraz un serpiyoruz ve ekmeğimizin şeklini veriyoruz. Ben somun ekmek şeklinde yapmayı tercih ettim. Evet. Tepsimize alıyoruz. Aynı işlemi diğer hamurlarımız için de uyguluyoruz. Ekmeklerimizin mayası geldi. Şimdi üzerine su sürüyoruz. Dilerseniz un ya da mısır unu da serpebilirsiniz. İsteğe kalmış ama biz su sürdüğümüz zaman daha çok beğendik. O yüzden bu şekilde devam edeceğiz. Un sürdüğümüzde dışı biraz daha çıtır çıtır ve kabuğu sert oluyor. Su sürdüğünüzde tıpkı fırınlardan aldığımız somunların dışı gibi ince ve daha yumuşak oluyor.
Fırınımızı da açtık. iki yüz derecede ısınmaya başladı. Fırın içerisine bir kap su koyuyoruz ki ekmeklerimiz sert olmasın. Bu önemli bir püf noktası. Su koymadığım zaman yaptığım ekmek daha sert oldu. İnanın arkadaşlar, evde yaptığınız ekmek dışarıdan aldığınız ekmekten daha lezzetli. Hem daha güvenli. Siz de bir kere alıştınız mı artık sürekli yapmaya başlayacaksınız. Şimdi dilerseniz ekmeğin üzerini bıçakla şekillendirebilirsiniz. Evet, bu şekilde küçük ince çizik atıyoruz. Normal somun ekmeği şeklinde. Ekmeklerimizi fırına alıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Ve ekmeklerimiz pişti. Gördüğünüz gibi gayet güzel kabardılar. Şimdi fırından çıkarıyoruz. Ekmeklerimiz pişti. Soğumaya aldık. Gördüğünüz gibi yumuşacık, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık ekmeklerimiz oldu. Siz de ekmeğinizi evde kendiniz yapabilirsiniz. Tarifi denedikten sonra yorum yazmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.